En büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var. Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok iyi. Mertens! Muhteşem bir kurtarış.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
İleri pas. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Dzeko! Gol! Fenerbahçe'nin golü! Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi
Şut şansı. Büyük farklı dışarıda.
morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Fred. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İrfan Can Kahveci vites yükseltiyor. Osayi Samuel. Şahane bir müdahale. Torreira. Sanchez.
Müthiş bir enerji. Rakip sahada savunma izliyoruz.
Sanchez. Şalay. Torreira. Etkili bir baskı. Önlerini kapattılar. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Dzeko! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Şalay. Kostic topu geri almayı başarıyor. Dzeko kurtulmayı başardı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Can sıkıcı bir durum. Güzel bir pas geldi. Çok güzel gördü. Kakale'yi deniyor. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Two added minutes has been indicated.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tam.
Osimhen! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Galatasaray tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Fenerbahçe ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Hedefini bulamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Barış Alper Yılmaz kurtulmak için enfes bir hareket. Os Osimhen! Gol! Galatasaray'ın golü! Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-nine minutes is number forty-five, Osimhen.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Mertens. Dzeko. Karşı atak geliyor. Pasını verdi. Müthiş top. Bitirebilecek mi? Ve gol!
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy minutes is number
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu.
fifty-three.
Substitutions taking place.
O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Fark iki oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Kafa topuna çıkıyor. Yeniden deniyorlar. Ve gol! Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım. Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Ve müdahale geliyor. Osimhen. Dzeko tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Geçmeyi başardı. Ortaya doğru oynuyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Ve pasa müdahale geldi. Değerli bir fırsat.
Four added minutes has been indicated.
Fred. Amrabat. Buraya kadar maç bitti. Fenerbahçe öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar. Dzeko maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Maç bitti.
And we come to you now with a quick request for support
Düşüncelerin neler?
Fenerbahçe bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
for our World Charity Fund.